Dün C H P'li bir milletvekili çıkmış Twitter'da şunu söylüyor. C H P'nin yandaş televizyonunda Pensilvanya'daki zat ve gazetesinin reklamlarını görmeye, F tipi televizyonlarda da adaylarımızın reklamlarını görmeye alışamayacağız diyor. Zor bir nikah kıymışlar. Zor bir nikah. Bu nikah son zamanlarda bir de biliyorsunuz bizim inancımızda olmayan muta nikahını bu F tipi çok konuşuyor. Herhalde bunların da siyasette şimdi bir muta nikahı oldu. Öyle anlaşılıyor. Biz artık ipin ucundakilerle uğraşmıyoruz. İpi elinde tutan asıl patronla uğraşıyoruz. Bizim taşeronlarla işimiz yok. Asıl patron ve C H P, M H P, B D P bunlar Pensilvanya'nın şu anda taşeronu oldular.